Bedii Necmettin Feyzioğlu, dolu dolu yaşadığı doksan üç yıllık hayatına on dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmide Kayseri'de başladı. Altı kardeşin ikincisi olarak dünyaya gelen Bedii Feyzioğlu'nun babası Necmettin hukukçu, annesi Ayşe ev hanımıydı. Resimde çok sevdiği aslan kardeşiyle gördüğümüz Bedii Feyzioğlu, mesleki ve siyasal hayatta da kardeşiyle pek çok ortak tecrübe paylaştı. bin dokuz yüz yirmi yedi senesinde İstanbul'a gelen Bedii Feyzioğlu, ilkokul eğitimini Kadıköy Saint Joseph Fransız Lisesi'nde tamamladı. Galatasaray Lisesi'nde başladığı orta ve lise öğretimini ise Kayseri Lisesi'nde bitirerek bin dokuz yüz otuz sekizde Kayseri Lisesi Fen Kolu'ndan mezun oldu. Aynı yıl Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Okulu'na girdi ve bin dokuz yüz kırk iki yılında okulun mali şubesinden pek iyi dereceyle mezun oldu. Maliye Bakanlığı'na stajyer olarak giren Bedii Feyzioğlu, Mart bin dokuz yüz kırk üçte Maliye Teftiş Heyeti'ne, Nisan bin dokuz yüz kırk altıda ise Maliye Tetkik Heyeti'ne katıldı. bin dokuz yüz kırk üç yılında İktisat Fakültesi doktora kurlarını tamamlayıp bin dokuz yüz kırk altı Ekim döneminde Ankara Hukuk Fakültesi Hukuk Muadelet sınavını verdikten sonra almaya hak kazandığı hukuk diploması ile Ankara Hukuk Fakültesi'ne maliye asistanı olmuş ve parlak akademik kariyerine ilk adımını atmıştı. Bedii Feyzioğlu bin dokuz yüz kırk dokuzda İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde doktora tezini pek iyi dereceyle savunup bin dokuz yüz elli yılında İktisat Doktoru unvanını kazandı. bin dokuz yüz otuz altıda Nazi Almanyası'ndan göç edip İstanbul'a gelen Profesör Neumark'la birlikte çalıştılar. bin dokuz yüz elli yılında Ankara Hukuk Fakültesi'nce İngiltere'ye gönderilen Bedii Feyzioğlu, bir taraftan London School of Economics'te maliye ve iktisat seminerlerine katılırken, diğer taraftan da İngiltere Maliye Bakanlığı'nda incelemelerde bulundu. bin dokuz yüz elli iki yılında doçent olan Bedii Feyzioğlu, bin dokuz yüz elli üç yılında İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Maliye ve Mali Kanunlar Kürsüsü'ne atandı. bin dokuz yüz elli yedi bin dokuz yüz elli sekiz yıllarında London School of Economics ve Cambridge'de Uygulamalı İktisat Enstitüsü'nde çalışmalara katılan Bedii Feyzioğlu, özellikle Milli Muhasebe Devlet Muhasebesi adlı eserinin yayına hazırlanmasında bu çalışmalardan yararlandı. bin dokuz yüz altmış yılında profesörlüğe yükseltilen Bedii Feyzioğlu, Ocak bin dokuz yüz altmış birde üniversite temsilcisi olarak Temsilciler Meclisi üyeliğine seçildi ve bu dönemde hazırlanan anayasa çalışmalarına mali konular ve özellikle bütçe hakkı ile ilgili maddelerde çok değerli katkılarda bulundu. Bedii Feyzioğlu'nun İstanbul Üniversitesi ve İktisat Fakültesi'nde aldığı görevler öğretim üyeliğiyle sınırlı kalmadı. Bunun yanı sıra Kürsü Başkanlığı, Maliye Enstitüsü Müdürlüğü, Maliye Bölüm Başkanlığı, Maliye Araştırma Merkezi Müdürlüğü ve üç devre üniversite senatörü görevlerini yürüttü.
Başta bütçe teorisi ve uygulaması olmak üzere vergi hukuku, kamu maliyesi ve ekonomisi gibi alanlarda hocamızın çok değerli çalışmaları vardır. Teorik çalışma kadar uygulamaya da büyük önem veren Feyzioğlu'nun özellikle bütçe alanındaki çalışmaları anayasa başta olmak üzere bütün ilgili yasa ve mevzuatı etkilemiş ve onlara yön vermiştir. Çalışma alanındaki güncel gelişmeleri de takip etmeyi ihmal etmemişti ve çeşitli uluslararası kongrelere katılarak bilgi alışverişinde bulunmuştu. on dokuz Ağustos bin dokuz yüz seksen yedi yılında emekliye ayrılan Bedii Feyzioğlu, o tarihten itibaren İstanbul Üniversitesi ve Galatasaray Üniversitesi'nde ders vermeye devam etti. Bedii Feyzioğlu'nun kamusal alanda yaptığı katkılar üniversite ile sınırlı kalmadı. Eğitim, şeffaflık gibi önem verdiği konularda sivil örgütlenmeye öncülük etti. Feyzioğlu bu kapsamda Saydamlık Derneği, Beyaz Nokta Gelişim Vakfı, Kayseri Yükseköğrenim ve Yardım Vakfı, TÜDEV Eğitim Merkezi, Profesör Bedii ve Profesör Feyzi Feyzioğlu Kardeşler Vakfı gibi birçok kuruluşlarda kuruculuk ve üyelik gibi görevler üstlenerek ülkesine önemli katkılarda bulunmuştur. Ve bu vakıf aracılığıyla verilmesini sağladığı burslar üniversite öğrencilerine destek olmuştur. Bedii Feyzioğlu hocamızın Türkiye'yi daha ileriye götürecek nesiller yetiştirmekteki azmi özel teşebbüslerine de yansımış ve bin dokuz yüz altmış üç yılında arkadaşlarıyla birlikte Özel Galatasaray Yüksek İktisat ve Ticaret Okulu'nun kurulmasını sağlamıştı. Feyzioğlu burada yöneticilik ve öğretim üyeliği yaparak Türkiye'de özel üniversitelerin gelişmesine öncülük etmişti. Ayrıca L P G, gemi inşa, turizm gibi alanlarda da girişimcilik ruhunu uygulamaya geçirmişti. Bedii Feyzioğlu hocamızın öğretim üyeliği dışında çeşitli kuruluşlarda danışmanlık, yöneticilik ve özel girişimcilik gibi uğraşları olmasına rağmen üniversite hocalığını ve akademik çalışmayı daima ayrı tutmuş ve tercih etmişti. Eğitim alanında gerek üniversitelerin kurulmasına ve geliştirilmesine, gerekse demokratik hareketlerin desteklenmesine katkılarda bulunmaya devam etmişti. Kendisi de kalabalık bir aileden gelen Bedii Feyzioğlu, bin dokuz yüz kırk yedide Ferhan Tarhan'la evlendi. Bedii Feyzioğlu, kendisine her zaman destek olan sevgili eşi ve altmış altı yıllık hayat arkadaşı Ferhan Feyzioğlu'yla mutlu bir aile kurdu. Evden çocuk hiç eksik olmasın dileği dört çocuğu ve dokuz torunun doğumuyla gerçekleşmişti. Çocukları ve torunları için akademik ve profesyonel hayatında olduğu gibi sevgi dolu bir yol gösterici olmuştur.
Hayatının son yıllarında torunlarının çocuklarını da tanıma fırsatı bulan Profesör Doktor Bedii Feyzioğlu, hastalığına rağmen onlardan şefkatli ilgisini esirgememişti. Mutlu ve üretken bir hayat yaşayan Bedii Feyzioğlu, gerek siyasi, gerek iş dünyası, gerekse idari yargı kademelerinde birçok değerli katkıda bulunmuş ama her şeyden önce kendisini eğitime, bilime ve Türkiye için değerli insanlar yetiştirmeye adamıştır.
Dersimiz burada tamamlanmakta ve bütçe sürecinin bütün safhaları da hazırlıktan kontrola kadar görülmüş bulunmaktadır. Hepinize sevgiler ve çalışmalarda başarılar dilerim sevgili arkadaşlarım.